Hocam kardeşlerimizin güzel faaliyetleri var. İsterseniz onlardan bahsedebiliriz.
Yani istirham edelim, buyurun.
Hocam Paris'te en büyük Müslüman buluşması olan 31. Bourget Fuarı'nda 18-21 Nisan tarihleri arasında İsviçre, Hollanda ve Fransa'dan kardeşlerimizin katılımıyla sizin eserlerinizin sergilendiği çok büyük bir stand açıldı. Şu an ekrandaki resim sergi açılmadan önce standın görünümü.
Allah Allah, Allah Allah. Hükümet gibi ya şu ihtişama bak.
Maşallah. Hocam fuarda sizin Fransızca ve diğer dillerde çok sayıda kitabınızın <laughs>
Fransızca. Rien n'est esme po Evet.
Fransızca ve diğer dillerde çok sayıda kitabınızın yanı sıra evrimin geçersizliğini gösteren afişler sergilendi ve fosil sergisi de düzenlendi.
Fransa'da.
Evet hocam.
Ya kardeşim devrim oldu, devrim.
Maşallah.
Evet.
Standa ilgi çok fazlaydı maşallah. Katılan kardeşlerimizin isimleri şöyle: Meryem, Gulyas, Levent, Arzu, Ahmet, Furkan, Osman, Necati, Erdal, Muhlis, Muhammed kardeşimiz ve oğlu, Maria kardeşimiz ve kızı.
Allah Allah, Allah Allah. Cennet listesi gibi. Cennete girecekler listesi gibi. Bak şekerliğe, ballığa, kaymaklığa bak. Bir de süsünün şekerliğine bak. Yaklaştır bakayım yüzünü. Yüzüne yaklaştırabiliyor musun? Yanakların tatlılığını görüyor musun? <laughs> Ya kuzunun hası bu. Maşallah. Hepsinin ömrüne bereket olsun. Fransa'yı sallamışlar. Maşallah.
Maşallah.
Fransa'ya yaratılış atlasını göndermiştik. Fransa'da dağıtım bitti ya, dedi ki ses çıkmıyor dedik. Allah Allah. Birinci gün, ikinci, üçüncü gün ciya bir bağırtı baba. Eyvah dediler, Fransa gitti. Son 300 yıllık kültürümüz bir gecede mahvoldu dedi adamlar ya. Allah Allah, Allah Allah. Gökten felaket yağıyor diyor adam ya. <laughs> Gökten felaket yağıyor diyor. Yaratılış atlası hakikaten havadan yağdırıldı böyle maşallah. Bu bir ihtişam. Diyor ki bak Fransız tarihinin gelmiş geçmiş en büyük felaketi bu diyor. Ya ne güzel konuşuyorsun mübarek ya. Ağzından bal akıyor ya. Ne güzel, çok veciz ifade ediyorlar ya bu komünist arkadaşların edebiyatçıları hakikaten muazzam oluyor yani. Şu mükemmel usluba bak ya. Bak Fransız tarihinin gelmiş geçmiş en büyük felaketi diyor. Kim yapmış? Kimler yapmış? Malum.
Maşallah.
Bak Fethullah Hoca ne diyor? Perişan olmuştum diyor. İman yönünden çökmüştüm diyor. Allah razı olsun diyor. Yaratılış Atlası ve diğer kitaplar 300 tane kitap çıkınca yerle bir edince nasıl sevindim bilemezsiniz diyor. Gençleri de mahvetmişlerdi diyor. Beni de mahvettiler diyor. O dönemde diyor. Yakmışlardı beni diyor. Açık açık anlatıyor.
Evet.